Para piyasalarında uzun süredir bir durgunluk var. Kurlardaki durgunluk daha ne kadar devam edecek?
Şimdi yurt dışı piyasalardaki alınan tedbir ve önlemlere baktığımız zaman kur tarafında bir baskılanma gözlemliyoruz. on üç altmış üç lira kritik direnç seviyesi. Onun bir üzerinde on üç seksen lira seviyesi kritik direnç seviyesi. Bu iki direnç seviyeleri Merkez Bankası'nın aslında kırmızı çizgileri. Bu seviyeler yukarı yönlü kırılınca hemen e, farklı enstrümanlar kullanarak müdahale gelebilir e, veya e, buranın üzerinde çok kalıcı olması beklenmeyebilir. E, bu baskılanma sanırım bu önümüzdeki haftalarda devam edecek. Yaklaşık üç hafta boyunca ben devam edeceğini tahmin ediyorum. Özellikle e, dolar tarafında dolar endeksine baktığımız zaman da doksan beş yetmiş doksan altı bandında sıkıştı. Bu sıkışıklık var piyasalarda. E, emtia fiyatlarına bakıyoruz. Yukarı yönlü bir hamle var. Ons altında mesela bin sekiz yüz otuz dolar seviyesine kadar bir yükseliş gördük. İşte gümüşün ons fiyatında yirmi üç dolar seviyesine kadar bir yükseliş gördük. E, tam ters bir belirsizlik var. E, jeopolitik risklerde bir gerginlik var. İşte F E D tarafında bir belirsizlikler var. Aslında son iki haftada piyasalarda ciddi bir belirsizlik var. Ciddi bir kargaşa var. Fiyatlar aslında kendine net bir şekilde yön belirlemedi. Yani şunu piyasalarda söyleyemiyoruz. Dolar kırıldı, yukarı kırıldı veya aşağı kırıldı, düştü veya yükseldi diyemiyoruz. Emtia fiyatları yeni bir yön arayışında düştü veya yükseldi diyemiyoruz. Yani böyle bir sıkışık band aralığı var. Peki bu band aralığı ne zaman netleşir? Bu puslu hava ne zaman dağılır piyasalarda? Şimdi kademe kademe şunları yorumlamak gerekiyor. Birincisi, Rusya-Ukrayna arasındaki bu gerginlik geçici mi kalıcı mı? Bunu net bir şekilde görmemiz gerekiyor. Bu net bir şekilde görülmeden piyasalardaki puslu hava dağılmaz. İki, F E D e, bir faiz artımı yapacak Mart ayında. Bu belli ve kesin. Ama yirmi beş baz puan mı yapacak, elli baz puan mı yapacak? Buradaki puslu havanın dağılması gerekiyor. Bu toplantı yaklaştıkça bir aydan fazla bir sürecimiz var. Biraz daha burada fotoğrafın netleşmesi gerekiyor. Ee, diğer yandan Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın faiz kararı var bu ay sonunda. Ee, piyasaların genel beklentisi değişikliğe gitmeyeceği yönünde. Ama kesinlikle bu toplantıyı görmemiz lazım. İç piyasada önünü net bir şekilde görmesi lazım. İşte bunlar dağılmadan piyasa net bir şekilde önünü göremiyor. Daha önce daha net fotoğraflar vardı. Şimdiki piyasalardaki görüntü flu olmaya başladı. Burada küçük yatırımcısı şunu yapmalı. Bu puslu havalarda mutlaka kısa vadeli işlemlerden uzak durmalı. Kısa vadeli işlem yok. Bunu unutacağız.
Sepet yapacağız, varlıklarımızı çeşitlendireceğiz. Altın, gümüş, döviz, Türk lirası, içinde bütün enstrümanlar olsun. Ona göre de hamlelerinizi yapma kolaylığınız olur. Tek bir enstrümanda aylarca beklemenin hiçbir manası yok. Hiçbir mantığı yok. Çünkü çok karışık bir yıl olacak. Kripto paralarda e, tepki alımları gördük. Ciddi bir yükseliş gördük. O ciddi satışlardan sonra. Bu hafta tepki yükselişleriyle e, tekrar toparlandı. Ama kalıcı olmadı. Çünkü tekrar satış baskısı devam edecek. E, tekrar Şubat sonu gibi, Mart başı gibi bu satış dalgaları tekrar başlayabilir. Burada da yatırımcısı dikkat etmesi gerekiyor. Ama genel e, çerçeveye baktığımız zaman da yurt içi piyasalarda şu andaki ekonomik koşullar ve şu andaki yurt içindeki piyasalardaki koşulları göz önünde bulundurduğumuz zaman yukarı yönlü bir agresif kırılma, aşağı yönlü bir düşüş yönlü bir kırılma yok. Yatay, sakin e, ve stabil bir şekilde birkaç hafta yoluna devam edecek bir kur karşımızda olmaya devam edebilir.
Amerika Merkez Bankası'nın yanı sıra Avrupa Merkez Bankası da faiz artırım sinyali verdi. Eğer enflasyon bu şekilde yüksek seyretmeye devam ederse piyasalara olan etkisi ne olur sizce?
Benim bir tezim var. Bu tezim şu. İki yıldır merkez bankaları anlaştı. Bu pandemi sürecinde anlaştı. Hep beraber hareket ettiklerini gözlemliyoruz. İşte geçici enflasyon söylemleri, baskılanmalar, kripto para piyasası ilgili açıklamalar vesaire. Hep bir ağızdan aynı anda hamle yapıyorlar. Bu da anlaştıkları imajını veriyor. Şimdi Amerikan Merkez Bankası Fed'in bir faiz artırım süreci var. Ve Avrupa Merkez Bankası devreye giriyor, İngiltere Merkez Bankası devreye giriyor. Biri faiz artırırken diğeri de faiz artırma sinyali veriyor. Aslında Fed'e bir noktada destek veriyor. Aslında Fed'in bir noktada elini güçlendirmiş oluyor. Başkan Lagarde'ın vermiş olduğu mesajlara baktığımız zaman da tekrar e, güçlü bir e, kur görmek istemeyeceklerdir ama bir toparlanma görmek isteyeceklerdir. Enflasyon onlar için de problem. Onlar da faizi artırarak enflasyon belasından kurtulmak istiyorlar. Ama sonuca baktığımız zaman da mutlaka Avrupa Merkez Bankası çok yakın bir zamanda bir faiz artırım sürecini başlatabilir. Bu da e, Euro dolar paritesinde sert düşüşler vardı biliyorsunuz. bir on bir altmış bandına kadar gerilemişti. Ama nereden gerilemişti? bir on yedi seviyesine. Çok, çok ciddi bir düşüş gördük, yani çöküş gördük. Buradan tekrar bir toparlanma bir on üç bir on dört bandı. E, ve ben uzun vade için Euro dolar paritesinde tekrar Amerika özür dilerim Avrupa Merkez Bankası'nın kararları, işte Başkan Lagarde'ın açıklamasıyla birlikte ciddi bir toparlanma süreci Euro dolar paritesinde bekliyorum. İngiliz sterlin paritesinde bekliyorum.
E, sterlin dolar paritesi özellikle bir otuz dört bandı. Tekrar bir miktar geri çekilebilir ama uzun vadede bence ucuz. Yani buralarda çok dikkat çekmek gerekiyor. Tekrar kısa vadeli sterlin T L kurunda on sekiz lira seviyesinin altında geri çekilmeler mesela orta ve uzun vade için yatırımcısına sepete koymak için bir fırsat veriyor. Yatırımcılar bu fırsatları da mutlaka değerlendirmesi gerekiyor.
T L üzerindeki olası risklerin kırılması için kur korumalı mevduat ortaya atılmıştı.
Evet.
Sizce bu ne kazandırıyor Türkiye ekonomisine, ne kaybettiriyor?
Ya bu sistem dahilinde şimdi Türkiye e, enflasyona karşı, kur ataklarına karşı kendine yeni bir rol belirledi, yeni bir sistem belirledi. Bu sistemde bugüne kadar baktığımız süreç içinde tıkır tıkır gayet güzel bir şekilde işliyor. Yani e, döviz bozduranlar bu sisteme giriyor, yüksekten maliyet yapanlar bu sisteme giriyor, herkes bu sisteme giriyor. Çünkü mantıken düşündüğünüz zaman şöyle bir şey var. Faiz getiriniz var, beraberinde kur riskiniz yok. Ya bu hiç kimsenin bugüne kadar bulamadığı bir nimet gibi bir şey yani. Yani bir faiz getiriniz var zaten, bu sistemden önce mevduat getirisi vardı ama kur garantisi yoktu. Bu sefer bankalardaki mevduat artıyordu. Niye? İnsanlar e, döviz alıyor, altın alıyor parasını enflasyona karşı korumak için, kur ataklarına karşı korumak için veya parasının değerinin artması için böyle hamleler yapıyorlardı. Ama sistem diyor ki boşuna altın almanıza, döviz almanıza gerek yok. Çünkü benim elimde e, ki sistem kur ataklarına karşı aradaki makası size vereceğim diyor. Banka aradaki fiyat farkını size veriyor. Ve dolayısıyla da insanlar döviz almayı veya altın almayı kendine cazip görmüyor ve bu sisteme dahil oluyorlar. Ve bu sistem ne kadar devam edecek onu bilmiyoruz. Hangi aralıklarla tekrar bu sistem desteklenecek onu da bilmiyoruz. Ama görünen şu, bu sistem çok güzel bir şekilde işliyor. Şu anda kur ataklarının önüne geçilmiş durumda. E, Fed'in etkisi mutlaka olacaktır. Ama nereden nereye kadar olacaktır mesela? Örnek verelim. E, Amerikan Merkez Bankası Fed faiz artırım süreci başlayacak. Doların uluslararası piyasalarda değer artışı süreci başlayacak. Ama tutup da on üç lira seviyesinin altında sarkan bir dolar kurunun on üç seksen lira seviyesine tepki vermesini doğal karşılamak gerekiyor. E, on üç otuz lira seviyesinden on dört lira seviyesine kadar atak gerçekleşmesine normal bakmak gerekiyor. Çünkü dolar bütün dünyada değer kazanıyor. İşte o atakların, o tepki yükselişlerin nereden vereceği önemli. Mesela e, Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası benim tahmin ve öngörüme göre yine e, bu toplantısında e, bir faiz indirimi yapmayacak. Pas geçecek çünkü Fed'i görmek isteyecek. Bu da dolar kurunun geri çekilmesine tekrar neden olabilir. on üç otuz, eğer on üç otuz lira seviyesinin altında sarkma olursa solu on iki altmışta alır mesela. E şimdi on iki altmıştan on üç seksene tepki verdiği zaman da e, çok da dikkat çekmez Türkiye'de. Niye? O seviyeler zaten görüldü ve sık sık da görülüyor diye hiç kimsenin burada bir döviz ihtiyacı da olmaz diye tahmin ediyorum.
Düşüş T L mevduatla ilgili miydi, bu hesapla mı ilgili?
E, tabii ki yani bu düşüş, düşünseniz ya, yani suni bir şekilde köpük bir fiyatlama var. sekiz liradan on sekiz liraya kadar yükselen bir kur var karşınızda. Ve bu sağlıksız bir şekilde gidiyor. Bana deseniz ki yıl içinde on iki ay boyunca e, şu şu nedenlerden dolayı kur arttı, eyvallah. Onu anlarız. Ama iki hafta içinde, üç hafta içinde sekiz liradan on sekiz liraya çıkması zaten köpük. Yani bunu aklı selim olan ekonomistler, analistler herkes söylüyor ve belirtiyor zaten. Ama burada duygularıyla hareket edenler zarar etti ve zarar etmeye devam edecekler. Düşerken de yükselirken de. Çünkü o duygusal yaklaşıyor bazı şeylere. Mantık olarak yaklaşmıyor. Ha, burada mantıklı olan tek bir şey vardı. Türkiye'de bir jeopolitik risk olmadı. Herhangi bir ekonomik saldırı olmadı. Bir şey olmadı. Kur durup dururken sekiz liradan on sekiz liraya gitti. Bu, bu manasız bir şeydi. Ve şu anda benim nazarımda kur yine de yüksek. on üç altmış lira seviyesinde şu anda. Benim nazarımda yüksek. Olması gereken seviye şu anda on iki yirmi, on iki altmış lira bandı mesela. Bu seviyeleri bugün normalde görmemiz gerekiyordu.